Herkese merhaba, testosteron ile ilgili birçok video yayınladık.
A lot of videos,
Testosteronu düşürebilecek birçok şeyi vurguladım.
but in some recent
Ancak incelediğim bazı son araştırmalarda, uykunun testosteron seviyenizi düşürmede önemli bir faktör olduğunu tespit ettim.
factor in your testosterone levels,
Bugün bunun hakkında konuşacağız.
before I get into
Şimdi, uyku konusuna geçmeden önce, testosteronu büyük ölçüde düşürebilecek birkaç başka şeyden de bahsetmek istiyorum.
as well,
Çünkü bu nedenlerin hepsini bilmeniz gerekmektedir.
because what
Bunu istememin nedeni, birinizde etki gösteren bir etmen, herkesi etkilemeyebilir.
so the first to
Bilinmesi gereken ilk şey, testosteronun yaşlandıkça azaldığıdır.
down
Buna rağmen, testosteron seviyesinin düşük olmasının ana nedeni yaşlanma değildir.
testosterone.
Öyleyse, ilk olarak obeziteden bahsedelim.
You are that can
Fazla kilolarınız varsa, bu testosteronunuzu etkileyebilir. Neden mi?
because your fat
Çünkü yağ hücreleri aromataz denilen bir enzimi üretir.
called aromatase.
Aromataz, testosteronu östrojene dönüştürür.
Testosterone into
Yani vücudunuzda ne kadar fazla yağ varsa, o kadar fazla östrojene sahip olursunuz.
body, and there's this relationship
Yani, testosteron ile östrojen birbiriyle bağlantılıdır.
in that when one goes
Biri yükseldiğinde diğeri düşer.
one goes
Vücudunuzda ne kadar fazla yağ varsa, o kadar fazla östrojene sahip olursunuz.
estrogen,
Östrojeni de artırabilecek birkaç şey daha vardır. Birincisi, çok fazla soya ürünü tüketilmesidir.
product.
Bu sebeplerden biridir. Ayrıca plastikte etki eder. Plastiğin vücuda etkileriyle ilgili istenirse, bir video hazırlayabiliriz.
Average consumes
Ortalama bir insan her hafta fark etmeden yaklaşık bir kredi kartı kadar plastik tüketmektedir.
that's a lot of plastic
Bu vücudumuz için çok fazla sayılacak bir miktardır.
from
Bildiğiniz üzere, plastik şişeleri veya plastik kapları, yiyecek ve içecekler için kullandığımız için plastiğe maruz kalıyoruz.
plastic
Plastik her yerdedir. Bu östrojenimizi artırabilir.
the other testosterone.
Şimdi, testosteronun diğer büyük katili yüksek insülin seviyeleridir.
You have to be a diabetic,
Şimdi, insülin seviyenizin yüksek olması için diyabetik olmanız gerektiğini düşünebilirsiniz.
pre-diabetic.
Ancak bu doğru değildir.
Insulin
Prediyabet olabilir veya insülin direncine sahip olabilirsiniz ki bence insanların çoğunda bu sorunlar vardır.
testosterone
Testosteronunuzun düşük olması, yüksek insülin seviyenizden kaynaklanabilir. İnsülin testi sıklıkla uygulanmaz.
blood
Normalde kan şekerini kontrol ederler ama insüline bakmazlar.
test,
İnsülin direncini ölçmek için gerçekten iyi bir test var.
and that's called HOMA-IR.
Bu testin adı HOMA-IR'dir.
A lot of
Bu test size insülin direnciniz ve aynı zamanda yüksek insülin durumunuz hakkında birçok önemli bilgi verebilir.
high insulin. High insulin
Dolayısıyla yüksek insülin demek, düşük testosteron demektir. Şimdi, bu konuşacağımız bir sonraki şeyle de alakalıdır.
that relates to liver.
Bu şey karaciğerdir.
The liver makes something
Karaciğer SHBG denilen bir şey üretir.
G, sex
Bu cinsiyet hormonu bağlayıcı globulindir.
globulin. Now that's an interesting word.
Bu ilginç bir kelimedir.
That binds to
Bu testosterona bağlanan ve vücutta serbestçe dolaşabilen bir hormon olmasını engelleyen bir bileşiktir.
testosterone that can go through the body. So it's something your body
Yani bu, vücudunuz tarafından testosteronu aktif olmayan bir formda tutmak için üretilmektedir.
in an inactive form. In fact, the great majority
Aslında, testosteronunuzun yaklaşık %99'u, yani büyük bir çoğunluğu, bu ve diğer proteinlere bağlanmıştır.
of protein and other proteins So really, you only have like one
Yani aslında tüm testosteronunuzun sadece %1'i serbest haldedir.
available for you to use,
Çünkü %99'u sınırlı veya bağlı durumdadır.
bound or locked
Dolayısıyla, vücudunuzda bu bağlayıcı proteinlerden ne kadar çok varsa, testosteron seviyeniz o kadar az olur.
have. And so if there's as
Eğer karaciğerde yağlanması, iltihabı varsa ya da toksikli gibi bir probleminiz varsa, bu da bir belirtidir ve testosteronu etkileyebilir.
this puzzle,
Bahsedeceğimiz bir sonraki şey adrenal bezleridir.
now the more
Adrenalleriniz ne kadar stresliyse, kortizolünüz o kadar artar.
the less,
Bu yüzden testosteronunuz azalır.
because stress,
Çünkü stres veya kortizol testosteronu baskılar.
and as age,
Yaşlandıkça adrenallerinizin durumu gittikçe kötüleşir.
where you
Bu durumda adrenal hormonları yapmak için yeterince ham madde üretemezsiniz.
hormones, because there's also
Bunun sebebi, testosteronun da adrenal bez tarafından üretilen hormonlardan biri olmasıdır. Testosteron üretmenize yardımcı olan öncü hormonlardan biri DHEA yani dehidroepiandrosterondur.
deficient
Dolayısıyla, bu ham madde düşükse, bu yeterli testosterona sahip olamama nedenlerinden biri olabilir. Bu muhtemelen, yaşlanma süreciyle doğrudan ilgilidir.
and this
Küçük bir dipnot olarak belirteyim.
side
Az önce belirttiklerimin tamamı tetkik edildiyse ve sorunun kaynağı değilse, testosteronu artırmak için takviye gıda olarak DHEA almayı deneyebilirsiniz.
factor,
Bu durum hem erkekler hem de kadınlar için geçerlidir. Eğer kadınlar çok fazla DHEA alırsa, çok fazla testosteronları olabilir, ancak az miktarlarda DHEA alırlarsa östrojen ve progesteron seviyeleri artırabilirler.
amount of it,
Bu bir dipnot olarak eklemek istedim.
raw material, testosterone.
Testosteron yapmak için gereken bir diğer hammadde kolesteroldür. Az yağlı bir diyet yapıyorsanız veya statin ilaçları kullanıyorsanız, bu düşük testosterona neden olabilir. Diğer bir faktör, demirdir.
If you have
Vücudunuzda çok fazla demir varsa, bu testosteronunuzu olumsuz etkileyebilir.
body, your testosterone,
Çok fazla demiriniz olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
you can get a blood test.
Bunun için kan testi yaptırabilirsiniz.
Red meat and feel worse.
Ayrıca, kırmızı et yediğinizde daha kötü hissediyorsanız veya demir takviyesi aldığınızda daha kötü hissediyorsanız, bunlar demir fazlalığını anlamak için iyi bir belirti olabilir.
Take testosterone is the testicles are atrophying or shrinking, okay? And one of the
Bunun nedenlerinden biri yaşlanmaktır.
aging, another cause
Bunun bir başka nedeni de çinko eksikliğidir.
deficiency. Out of all the nutrients for
Tüm besinler arasında testosteron açısından en önemlisi çinkodur.
is probably the most important one. And so you'd want to
Bu nedenle, istiridye gibi kabuklu deniz ürünleri çinko açısından zengin besinlerdir veya çinko takviyesi alabilirsiniz.
take a zinc supplement.
Eğer eser minerallerin bir karışımıyla iyi bir çinko takviyesi istiyorsanız, aşağıya kendi ürünümün bağlantısını ekleyeceğim.
Link down below. All right,
Testosteronu etkileyen bir diğer faktör alkoldür.
alcohol. The more
Ne kadar çok alkol içerseniz, o kadar çok östrojene ve o kadar az testosterona sahip olursunuz, özellikle bira içiyorsanız.
when you drink beer, but
Fakat tüm alkoller bu etkiyi yaratabilir.
will create this effect.
Pekala, şimdi sırada uyku konusu var.
Sleep is vitally, in fact, the research that I'm
Uyku hayati bir öneme sahiptir. Aşağıda linkini vereceğim ve üzerinde çalıştığım bir araştırma gösteriyor ki, uyku süreniz azaldıkça testosteron seviyeniz de azalır.
less testosterone you're going to have, The way that your body
Çünkü vücudunuz testosteronu biyolojik saatiniz aracılığıyla kontrol eder ve yönetir.
through circadian waves, and this means there's a crossover between
Bu uykunuz, özellikle uykunun ikinci yarısı olan REM uykusu ile testosteron üretiminiz arasında bir geçiş olduğu anlamına gelir.
and the generation of testosterone. In fact,
Gerçekte, daha fazla REM uykusuna dalarsanız, daha fazla testosteron üretirsiniz.
testosterone have. So if you're only hours,
Bu nedenle, yalnızca 5 saat veya daha az, hatta 6 saat veya daha az uyuyorsanız, düşük testosteronun önemli sebebi bu olabilir.
even 6, be low. So all the supplements, all the
Yani uyku düzeniniz iyi değilse tüm takviyeler, tüm çinko, testosteron replasmanı da dahil yaptığınız her şey boşuna gider, dolayısıyla testosteronunuz uykunuzla ilişkilidir.
including testosterone. So your testosterone correlates with your sleep.
Bir çalışmaya göre, 8 saat veya daha uzun süre uyumak, çok iyi testosteron seviyeleri almanızı sağlayabilir.
Shows also a lack of
Ayrıca uykusuzluk kortizolü yükseltir, bu da stres hormonudur.
cortisol directly,
Kortizol doğrudan testosteronu düşürür ve kortizol ayrıca testosteronu düşüren insülini de artırır.
cortisol, testosterone. So a lot
Bu nedenle uyku eksikliği veya zayıf uyku, testosteronu birçok farklı açıdan tahrip edebilir.
so many different angles.
Bu yüzden yapmanızı önerdiğim şey şu.
Number one,
Birincisi, uyumanıza yardımcı olması için daha fazla egzersiz yapmanız veya daha iyisi, fiziksel çalışma yapmanızdır.
better yet, work. You can also
Ayrıca fiziksel çalışma testosteronu doğrudan uyarabilir ve aynı zamanda uykunuzu iyileştirebilir. Egzersiz karaciğeri iyileştirmeye de yardımcı olabilir.
you get
İkincisi, karbonhidratı kesmelisiniz.
insulin. Carbs
Karbonhidratlar insülini yükseltir ve sizi sempatik baskın moda getirir.
can
Bu da testosteronu azaltabilir çünkü testosteron parasempatik bir modda çalışır ve stres altındayken yeteri kadar iyi çalışamaz.
stress.
Bu nedenle düşük karbonhidratlı bir diyet uygulamak, sempatik baskınlık modundan çıkmanıza ve bu sorunun insülin kısmını çözmenize yardımcı olacaktır.
Carb diet out of puzzle. Also,
Ayrıca, düşük karbonhidratlı bir diyet karaciğeri büyük ölçüde iyileştirecek, karaciğer fonksiyonuna yardımcı olacak ve karaciğerdeki yağı da azaltacaktır.
liver
Üçüncüsü, bağırsak mikrobiyomunuzu geliştirerek uykunuzu iyileştirebilirsiniz.
sleep video
Bununla ilgili olarak, yatmadan önce veya günün son öğününde kefir içmenin faydalarını anlatan bir video yayınlamıştık. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Gerçekten iyi bir kefir içtiğinizde, bu faydalı bakteri ve dost maya türleri almanızı sağlayacaktır.
So
Bağırsak biyomunu onarmak, uyku düzeni için çok ama çok önemli bir prosedürdür.
sleep,
Bu testosteronunuzu da iyileştirecektir. Bağırsak biyomunu onarmak için probiyotik de alabilirsiniz.
but the gut is very
Özetle, bağırsak daha iyi uyumak için çok önemli bir faktördür. Ardından, konuyu uyku için en iyi besinler açısından değerlendirecek olursak, besin mayasından B1 vitamini alabilirsiniz ve bu hayati önem taşır.
yeast, physiological relaxers,
Potasyum ve magnezyum, sebzelerde veya salatalarda bulunan fizyolojik gevşetici maddelerdir.
or
Veya uyumanıza yardımcı olması için elektrolit tozu alabilirsiniz.
electrolyte powder,
Yatmadan önce elektrolit tozu almamalısınız, ancak gün içinde sizi sakinleştirmeye ve rahatlamış bir modda kalmanıza yardımcı olabilir.
vitamin D,
Dahası, yatmadan önce D vitamini almak gerçekten faydalıdır.
because vitamin D
Çünkü D vitamini vücudun biyolojik saatini önemli ölçüde etkiler.
body, and of course
Elbette, yatmadan önce uyku destek ürünümü de denemenizi öneririm.
bed.
2 tablet alabilirsiniz ve sonra gecenin bir yarısı uyanırsanız, tekrar uyumanıza yardımcı olması için bir tane daha alabilirsiniz.
Get back to sleep.
Bu testosteronu iyileştirmek için uykunuzu en üst düzeye çıkarmak veya optimize etmek için uykunuzu 8 saate uzatmak için yardımcı olacaktır. Uyku hakkında bilmeniz gereken diğer önemli şeyleri merak ediyorsanız, yorumlarda talep edin ve video hazırlayalım.